Merhaba arkadaşlar, Biyoenginar Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir hayli inceleme videosu birikti. Ben de açılış ve kapanış konuşmalarını hemen yapıp sizlerle bu görüntüleri paylaşmak istedim. Öncelikli olarak size söz verdiğim bazı besiyerleri vardı. Petri kaplarının içinde bir şeyler üretmiştim. O afişi bulabilirsem şuraya falan koyayım. Arkadaşlar özür dilerim. Bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık Mayıs'tan beri falan bekliyorsunuz. Farkındayım. Çok özür dilerim. Araya KPSS girdi, tatil girdi, hastalıklarım girdi. Bazı geziler düzenlemek zorunda kaldım. İnanın bana yoğun zamanlarda, bir de bayram girdi falan, anca vakit oldu. Lakin ben bakterilerin o pik zamanını maalesef yakalayamadım. Şöyle ki koyarsınız bakteri ürer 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 ve pik zamanı oluşur. Yani en çok ürediği, en çok olduğu, yoğun olduğu bir zamandır bu. Ve ben onu kaçırdım. Ondan sonra zaten bakteriler yavaş yavaş ölmeye başlarlar. Ben tam o aşamada yakaladım. Daha sonra da bunlara şekerli ve tuzlu su takviyesinde bulundum ki bakterilerim, mikroplarım, virüslerim, böceklerim ölmesin diye, ki işe yaramışa benziyor. Hepsini part part inceleyeceğim. Hepsi sırayla gelecek arkadaşlar. Bayağı bir besi yeri var. O yüzden hepsini tek bir video yerine tek tek videolar halinde koyacağım. Takip etmeyi unutmayın. Hadi videoyu geçelim. Arkadaşlar şunun içinde petri kaplarımız var. Burada eldivenim, maskem. Burada da biliyorsunuz laboratuvar ürünlerim var. Her ne kadar birbirine geçse de. Burada da mikroskopum var. Şimdi bunların sterilliği maalesef mahvoldu. Ben de o yüzden ne ürediklerini hiçbir şekilde bilmiyorum. Zaten gelen petri kapları biliyorsunuz. Buraya da etiketini koyarım. Zaten gelen petri kapları temiz değildi. O yüzden ne ürediğini bilmediğim için korkumdan dolayı eldiven ve maske kullanıyorum. Siz ne ürediğini bilseniz bile gene de kullanın. Ne olur ne olmaz. Hadi geçelim. 23 Mayıs'tan kalma küf noktaları görüyorsunuz. Bu da 23 Mayıs'tan kalma maya. Burada yeni bir organizma türedi. Bu yoktu ilk zamanlarda. Bu yeni türedi. Dediğim gibi size sterilliği bozulduğu için. Bu 31 Mayıs'tan kalma kan. Bunda da yepyeni şeyler üredi. Ürkütüyor beni ikisi. Bu kedilerin ağız içi 17 Mayıs'tan kalma. Çok bir şey üremedi işin açıkçası. Şöyle netleyeyim. Şöyle göstereyim. Yani çok bir şey üremedi. Zaten petri kabı bozuktu biliyorsunuz. Bu da köpeklerin içtiği su. Mayıs'ın 5'inden kalma. Bunda da pek bir şey üremedi. Şöyle açayım göstereyim. Sadece şöyle baloncuklar var. Bunlar yeni çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu tuvalet suyu. Tuvalet suyunda da pek bir şey ürediği söylenemem. Değişik bir şey yok en azından. Şöyle.
Bu da 14 Mayıs'tan kalan yoğurt suyu. Bu bayağı bir pik yapmıştı bir ara. İşte ben o piki yakalayamadım. Üstünde artık böcekler gezmeye başladığı için evden dışarıya aldım. Görüyorsunuz böcekleri. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geri kalan besiyerlerini de daha gelecek videolara ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.